Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cami. Bugün e, Minecraft diyecektim, <laughs> pardon. Ulan hep de şaşırıyorum ya. Neyse. E, Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Akinator e, bilin, biliyorsanız söyleyeyim. Yani bilmeyenler için söyleyeyim daha doğrusu. Akinator e, bir internetten e, oynanan bir oyun arkadaşlar. E, yani canı sıkılınca girebileceğiniz bir oyun. Yani zevk için. Ve bir şeyler soruyorsunuz. Yani tahmin ediyor ve biliyor. E, ben bunu ifşaladım da arkadaşlar. Mesela atıyorum e, Messi. Messi söyleyeceksiniz. Onun bilmesini istiyorsunuz ve hani ben Messi dersem ikinci, üçüncü soruda futbolcu mu veya Messi mi diyor hemen böyle. E, onu da söyleyeyim. Şimdi yaşımı soruyor. on altıya gireceğim için e, normalde şu an on beşim ama bir ay sonra on altıya gireceğim. <coughs> O yüzden oyna. E, karakterin o, bu ne lan? <laughs> E, bu arada kimi seçeceğimi söyleyeyim. E, sonra kendimi söyleyeceğim. Bence beni bilemeyecek diye düşünüyorum. E, çok eskiden yapmıştım. E, bakalım bilecek mi? E, bu arada e, hatta şimdi söylemeyeceğim, bir sonraki videoda söylerim. Neyse. Şimdi tutacağım kişiye e, bir animasyon filminden olsun. Shrek'i tutacağım arkadaşlar. Türk mü? Hayır. E, karakterin gerçekte var mı? Hayır. E, çizgi filmle mi ait? Gördüğünüz gibi hemen e, Shrek dediğim için şey oldu. Çizgi film değil aslında şey. Hani animasyon ama çizgi filmde de var. İnsan değil. Hayır. Bir hayvan mı? Ee, dev yani hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Yani aslında bu şey değil mi? Yani ee, herhalde ya, çünkü bu savaş falan değil de böyle kız, kuleye falan gidiyordu. Kız kulesi diyecektim. <laughs> Uçabiliyor mu? Hayır. Yeşil renkli mi? Bak gördüğünüz gibi hemen neredeyse bildi. Shrek evet. E, Karadayı dizisinde mi oynuyor? Hayır. <laughs> Kilolu mu? Evet. İsminde A harfi, Shrek hayır. Ve bildi. Çok güzel ifşalarım. Yani doğru. Aferin. Bir de bir. Harika. Bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı seviyorum. Tekrar oyna. Şimdi yapacağım kişi. Lan şöyle bir yapayım da. Ha. Ee, kim olsun? Söylemeyeceğim. Şu an ekrana yazacağım. Yani bilemesin. Bir zorlansın. Ee, dur bir dakika. Ama şu an değil, bir dakika. Aklıma gelsin. Şu an belki ekranda görüyorsunuzdur. Tamam, şu. Yani şu bak, mouse'la da gösteriyor. Mouse'la göremiyorsunuz ama şu var ya. Şu an yazmışımdır ya. Neyse. Karakterin gerçekte var mı? Evet var. Karakterin Türk mü? Hayır. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. otuz yaşından büyük mü? Hayır. Bilemezsin öyle işte. Şarkıcı mı? Hayır. Saçı var mı? Hayır. İki gözü var. Gözü mü var? Hayır. Ee, hayır. Evet. Ney? Ee, karakterin teknolojiyle aslında e, karakterin teknolojiyle ilgisi derken Ya evet ya. Fenerbahçe'de mi oynuyor? Hayır. E, yedi numaralı formayı mı giyiyor? Hayır. E, hayır. Eşyadan kastımız evet de diyebiliriz ya. Zorlanmasın fazla. E, hayır. A, evet evet evet. Var bu. Geri gelse. Heh, tamam. E, karakterinin ağzı var mı? Hayır. E, bir dakika. Hayır. Aha! Bildi. Helal lan. Yemin ediyorum helal. Vallahi helal lan. Seni soracağım. Akinator'u soracağım lan. Bakalım bilecek misin? Akinator'u soracağım. Sol, solacağım ne? Soracağım. Bakalım bilecek mi? Karakterin Türk mü? Türk müsün lan? Seni Türk mü yaptı? Yok, PewDiePie bile oynadı lan bunu. Ee, bilmiyorum. Bir cin mi? Tövbe yarabbi. Vallahi evet. Çünkü şeye benziyor. yirmi beş yaşından küçük mü? Hmm, sakalım var lan. Tipe baksana. Hayır. İyi olmuş muydu? Evet. Çizgi film karakteri mi? Bilmiyorum. İşler güçler de oynamıyor. Çizgi filmden mi? Ha, a, bilmiyorum. Bir dakika. Bilmiyorum. Lamba içinde mi yaşıyor? Yani yani söyledim, hemen biliyor işte. Hortum gibi dönebiliyor mu? Evet. Çizgi filme mi ait? Hayır. Pardon. Bilmiyorum. Bilmiyorum yap. Ha. Dudaktan öpmüş müydün? Hayır. Tövbe. Bir rap grubuna dahil mi? Hayır. Belediye başkanı seçildi mi? Hayır. Karakterin bir çizgi dizide mi rol alma, rol almakta bilmiyorum. Ve bildi. Çünkü söyledim. Ee, birkaç kişi daha yapalım. Ee, Türklerden mesela kime yapabiliriz? Ee, bir YouTuber yapalım. Sevdiğim bir tane mesela. Kim? Orkun Işıtmak yapalım. Dur. Hatta Ekin Kollama yapalım. Ekin Kollama yapalım. Evet. Evet. otuz yaşından büyük mü? Ee, bilmiyorum. Ee, Ekin evet. Bayan mı? Hayır. <laughs> Tövbe. Ulan ben her şeye tövbe diyorum. Ben oha diyorum, kanalın ilgisi yok da yani biliyordur. Rap Set adında parçası var mı? Hayır. YouTube'sa evet. Biliyor yani. Ekin. Ee, evet. Evet. <laughs> Aj- ajanlık mı yapıyor? Hayır. üç çocuğum var. Ee, olsa bilirdik yani. Fenerbahçeli mi? Hayır. Galatasaraylı. Ga- e, karakterin boyu bir altmıştan büyük mü? Evet. E, var. E, T mi bu? Hayır. Hiç ameliyat geçirdi mi? Bilmiyorum. Saçı iki renkli mi? Hayır. R ile mi başlıyor? Hayır. Sevgisi Türk mü? Bilmiyorum. Ekin Kollama işte adamın dibi. Bildi. Evet. Şimdi Enes Batur'uz. Enes Batur mu Orkun? O Orkun Işıtmak söyleyeceğim.
Karakterin YouTube sayesinde. Ya bak yine söyledim ya. Kimi yapacağımı söylemeseydim iyiydi. Dur, Orkun Işıtmak yapmayacağım. Kimi yapacağım biliyor musunuz? Hani videosunda bok çıkardı ya. Hani biliyorsunuz. Hani en iyi YouTuber gibi bir şey de diyebiliriz hatta. Hani biliyorsunuz ya. Bak şimdi anlayacaksınız. Ekrana yazmışımdır. Evet. Ee, evet. A, dur dur. Evet. Bir dakika. Evet doğru. Hayır. Hayır. Ha, bilmiyorum, bir dakika. Belki kazıtmış olabilir. Lan. Bilmiyorum. Evet. Bilecek. Bilecek. Hayır. Hatta bilmiyorum. Niye ben hem böyle şey yapıyorsam. Ee, on dokuz ya da yirmi idi. Ee, küçük mü? Ee, evet evet. Karakterin Türk mü? Evet. Ee, hayır. Karakterin adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin eski Nintendo oyunu ne oyunlarından mı? Hayır. Karakterin küfürbaz mı? Hem de nasıl? <laughs> Karakterin Heroes dizisinden mi? Hayır. Karakterin doğuştan mı sarışın? Hayır. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Bildi. Ve Murat abi G F. Evet. Ama her zaman değil, artık takmıyor. Bir yıldır takmıyor. Ee, şimdi gelelim bana. Bakalım beni bilecek mi? Bence bilemeyecek. Dur lan, bilsin diye pizza oyun diyeceğim ama bilemeyecek var. Pizza oyunu yapıyoruz. Evet, pizza oyun. YouTuber mı? Evet diyelim, hadi bakalım. Çünkü YouTube'dan tanıyorum. Başka bir yerden tanımıyorum. Karakterin adında E harfi var mı? Pizza. Pizza olarak mı yapsam yoksa kendi adımı mı yapsam bilmiyorum. Pizza neyse. Yok. Pizza evet var. B yok. beş harfli mi? Ee, evet. Bir dakika. P, I, Z, Z, A. Evet. Her zaman maske mi takmakta? Hayır. K harfi geçmiyor. otuz yaşından büyük mü? Hayır. <laughs> on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. X Factor ile ilgisi var mı? Hayır. Aynı soyadına mı sahipsin? Hayır. Aynı soyadı sahibim falan dersen, tanıyor musun dersen sen diyor. Veya bilmeyince de arkadaşlar e, yararlı hani bir cevap olmaz diyor. E, yani sapık içerikli falan diyor ama bilmiyor. Karakterin erkek mi? Evet. Hiç aşık olmuş muydun? Karakterine hiç aşık olmuş muydun? Kendimi seviyorum ama hayır. <laughs> Karakterin Widgets isimli bir cihazı var mı? Ha, Widget hayır. Yunanistan'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Hayır. Karakterin isminde H harfi yok. Bir ordu komutanı mı? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Hayır. Hayır, bilemeyeceksin. Hayır. Çok güzel saçın vardır. Karakterin ana vokal ismi? Hayır. Vine ünlüsü mü? Hayır. Ama bir ara çekiyordum. Karakterin yeni mi evlendi? Hayır. Ay burnum akmaya başladı. Lan ne ara? Ne alaka diyecektim. Ne ara dedim. Allah Allah. Beni bileceksin lan. Beni bileceksin. Devam. Beni bileceksin. Hadi. Karakterin YouTube sahnesinde mi ünlü oldu? Hadi. T yok. E, hayır. Hayır.
Ee, bilmiyorum. Çünkü çok değişik gülen biriyim. Kitap karakteri mi? Hayır. Phineas ve Ferb'den mi? Ha, Phineas ve Ferb. Bu şey çizgi film değil mi lan? Hayır. Ne karakterin dans şekliyle mi ünlü oldu? Hayır. Alt kişi gibi gruptan mı? Hayır. L harfi geçmiyor. Ş harfi geçmiyor. S de geçmiyor. Uzun saçlı mı? Ya evet. Resim yapar mı? Hayır. Y harfi hayır. Ee, pizza oyunda Y var ama hani isim dediği için yapmayacağım. Karakter uzun saçlı mı? Evet yani. Hayır. E harfi <clears throat> hayır. Türkçe konuşabiliyorum. Evet. Pizza. Aha! Oh my god. Biliyor. Pizza dedi, evet dedim. Kristalle bağlantısı var mı? Hayır. Uzun saçlı mı? Evet. Adında T harfi geçmiyor. Rock müziği sevmiyorum. Esmer mi? Evet. Bilecek mi? Lan ne burası? Lan ben Minecraft evimiyim. Minecraft evi pizza mı seviyor? Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Ya. Neyse. Akinator tam bir hoşsun. Şunu da kapatalım Allah'ım ya. Dur. Şey yapmak istiyorum, dur. Şikayet. Bu reklamı bir daha gösterme. Uygunsuz reklam. Neyse. Değil ama hayır, istemiyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun salak. Hmm. Neyse. Ee, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.